Temel olarak damar sertliği sonucunda ortaya çıkan bir hastalıktır. Dolayısıyla koroner kalp hastalığının risk faktörleri damar sertliğinin risk faktörleriyle aynıdır. Bunları saymak gerekirse öncelikle klasik risk faktörlerini saymak gerekecek. Bunların arasında şeker hastalığı, tansiyon yüksekliği, kolesterol yüksekliği, sigara ve ailede koroner kalp hastalığı hikayesinin bulunması sayılabilir. Ayrıca yaş ve cinsiyet de önemli bir faktördür. 45 yaşın üzerindeki erkekler ve 55 yaşın üzerindeki kadınlarda artık bir artı risk puanı almış olarak sayılır. Tabii koroner kalp hastalığı ile ilgili risk faktörlerini temelde değiştirilebilir ve değiştirilemez risk faktörleri olarak ele almakta fayda var. Aile anamnezini değiştiremezsiniz, yaşınızı ve cinsiyetinizi değiştiremezsiniz ama pekala tansiyonunuzu düşürmek, kolesterolünüzü düşük tutmak ya da sigarayı bırakmak mümkündür. Dolayısıyla değiştirilemeyen riskleriniz varsa değiştirilebilen risklere daha fazla önem verilmesi gerektiği muhakkaktır.